Bak Taha şu an buna benzemiyor mu?
Kampanya var.
De yurda dönmeye çalışıyoruz. Hayat çok zor.
Ben de işte yine yurda gideceğim. Dolanacağım böyle. Yiyecek falan da alındım. Geçen yine dolanacağım.
Sen de
Evim yok.
Merhaba, nasılsınız?
Beni çek.
Bu arada gel.
Ama bak bu kısımları koy tamam mı?
Tamam tamam sınav haftamızdı bizim. Hala da öyle. Bu arada son sınavımıza gireceğiz. Üç sınav kaldı. Yarın üç sınav olacağız bitecek.
Ne olduk? Biz fizik sınavı olduk.
Evet.
Fizik sınavı aşırı zordu.
Peki bunu YouTube'a koyabilir miyim? <laughs> Yok. Ne sen izin aldım koyacağım. Yasemin almış bu arada. O bayıldım. <laughs> Şimdi arkadaşlar bizim anam köpek geliyor.
Günaydın.
Neyse. Anyway gel Yasemin bu tarafıma. Ee, şey bizim şimdi sınav haftamızın son günü. Son 3 sınavımız kaldı.
Sınavlar bitiyor.
Son 3 sınavımızı da olacağız ve bitecek.
Ve eve gideceğiz.
Evet. Kaç günde bitti? 5, 6, 7, 8 günde bitti.
7-8 günde aynen bir haftada bitti.
8 günde bitirdiler bütün sınavları ve hani her güne 2-3 sınav koya koya yaptıkları için biraz şeyiz hani.
Yorgun ve bitkin.
Evet.
Bir de üzgün.
Saça bak ya.
Bir de Ferdözbe.
Bugün dört sınavım var dört.
Oo.
Hayat çok zor arkadaşlar.
Saat 3'te 4'te 5'te ve 7'de sınavdayım.
Oha. Neye giriyor?
Tam olarak şu an dur bekle okulun adı görünüyor öyle. Gel buraya. Tam olarak şu an tatile girmiş bulunmaktayız. Eve gidiyorum. Sonunda tatilim. Taha sadece alın olacak. Gel Taha.
Babus çek. Bakın buradan böyle. Azim çalışma mutluluk.
Şimdi arkadaşlar biz bir süredir e, Taha işte bateri çalabiliyor, gitar çalabiliyor. Dedik ki bir de şarkı söyleyebilsin.
Evet.
O yüzden Taha'ya şimdi böyle ufak şarkı söyleme dersleri, şan eğitimi.
Ama bak bunu ama söyleyeyim mi? Na, soyundum yavaş yavaş ya.
Şarkı söylüyorsun, şiir okumuyorsun.
Doğru.
Yağmura soyundum yavaş yavaş yar diye.
Ya o işte. <laughs> Ya ben sana şu- bunu yaptıkta bir anda yapabiliyor musun?
Başlama yavaş yap mesela.
Yavaş Yavaş diye
Ya. Ya diye.
Yar diye
Ee.
Hey.
Gel.
Aa geliyormuş lan.
Bayağı iyi geliyor.
Ta bizi böyle yakamı bizi böyle yakamı
Bizi böyle Arkadaşlar hayat bazen gece 11 sularında 2 ay tarihi geçmiş e, cips ve çubuk krakeri renç ve ketçaba bandırarak doymak gibidir.
Ben hardalı o kadar çok Bu arada 2024 yazıyor.
Tamam. Tam 2024'teyiz zaten.
2020 2025'te değil. Ha.
Oha Azra.
Ha 2024 biz 25'teyiz sandım. Bunun tarihi 24'te yani bir yıl iki ay falan geçmiş sandım.
Boş ver. Yok kötü oldu la bu. Demin beni terk ettiler. Yasemin ge- Beni terk ettiler. Yan odalardan erzak istemeye gittiler. Çünkü bugün yemek pek güzel değildi açıkçası. Hiç kimse doymadı. Uzun uğraşlar sonucu kurabiye bulmuşlar.
Gerçekten bandırdım mı?
Onu da ketçaba bandı. <laughs> Ani bir kararla bu ikisi benim son videomu izlemediği için videomu izliyordu.
İzledim ben izledim.
Ha Azra izlememiş pardon. Arkadaşlar benim videolarımı izliyorduk eski videolarımı ve dalga geçtiler. <laughs> Çok otistik. Şimdi biz e, dün çok fazla önümüze gelen her şeyi yedik ya odada hiçbir şey olmadığı için açlıktan. Sonra ne yaptık biliyor musun? Bugün marka reklam değil.
Marka yok.
Bugün herkes gidip bir şey almış yemek için. Bakın neyimiz var? Hayır seni çekmiyorum.
Benim yemek.
Ketçaplı balık kraker almış çok merak ediyorum. Herkes bir şeyler. Bir şeyler bir şey. Arkadaşlar şimdi Aslı bize erzak yolladı. Aslı buradan teşekkür ediyoruz sana.
Eyvallah Aslı.
112 olarak çok kral.
Kral.
Kızlar diyor ki ama diyor havucumuz yok diyor orada biz de yapalım. Ne yapayım?
Yandan efektli. Oha burnu kocaman olmuş yandan.
Ay.
Ay. Bu
Bu buza da tatil vermiyorlarsa yani.
Abi bu okul
Okul bu vali niye tatil yapmıyor? Gizli buzlanma var yollarda.
çok güzel. Bakınca boru gibi oluyorum lan.
Mesela Kasım daha Kasım'da kar yağıyor bu ne? Bu arada
Ya bırak yağsın Allah aşkına geçen
Olması
termal
sene yok.
gereken bu.
içlikler giyildi mi? Termal içlikler.
Tabii. Arkadaşlar bu yılı ben çok sevdim. Bakın dün gece yine kar yağdı ve bura o kadar güzel ki.
Ve hala Kasım'dayız.
Evet. Ve cidden bak.
Günaydın Yasemin nasılsın? Oğlum bu da iyice obez oldu ya.
Kartona yok. Hadi iki tane iki tane keçi aldık sonra paramız bitti.
Oha dön bakayım.
Bir de bak bir de kaliteye bak.
Sen dön arkanı. Oo süper kanka.
Hayırdır? Hayırdır lan? Kapitalist toplum falan olumluyormuşsunuz. Hayırdır? Anlamadık.
Hayır biz öyle şeyler yapmıyoruz.
Biz biz elmacı sırtımıza yeriz kardeş.
Ya valla.
Hayda.